Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün size kurutma makinesini kullanırken işinizi kolaylaştıracağına inandığım birkaç faydalı fonksiyon ve öneri sunacağım. Şimdi elimde kurutmak istediğim kalın bir bornoz ve birkaç havlu var. Kurutma başlamadan önce benden küçük bir öneri. Eğer güzel kokan çamaşırları seviyorsanız, o zaman özellikle Miele tarafından geliştirilen Koku Flakonları hoşunuza gidecektir. Bunlar çamaşırlarınızın normal yumuşatıcılardan farklı olarak 4 haftaya kadar güzel kokmasını sağlayacaktır. Benim sevdiğim kokunun akva olduğunu söyleyebilirim. Flakon hav süzgecinin içine yerleştirilir ve istediğiniz koku yoğunluğu ayarlanır. Kapağı kapatınız ve pamuklu programını seçiniz. Önerilen kurutma kademesi çoğu zaman pamuklu dokumalar için yeterlidir. Yukarıda sözünü ettiğim daha kalın dokumalar için kuru artı gibi daha yüksek bir kurutma kademesini öneririm. Programı başlatırım ve Perfect Dry çamaşırların doğru kurutma derecesine ulaşmasını sağlar. Çamaşırlarım kuruduğunda onları dışarı çıkartırım. Özellikle havlular filtrede havlar bırakır. Bu havları kolayca elinizle toplayabilir ve filtreyi silerek temizleyebilirsiniz. Küçük bir öneri. Mevcut havları silmek için kullanırsanız ikinci filtrenin temizliği daha kolay oluyor. Kurutma makinesi sizi arada bir aşağıdaki filtreyi temizlemeniz için uyarır. Bunu kolayca dışarı çekebilir ve akan suyun altında yıkayabilirsiniz. Sıktıktan sonra filtre doğrudan kurutma makinesi içine takılır. Her kurutma işleminden sonra kondense su haznesi boşaltılmalıdır. Eğer zaman ve işten tasarruf etmek isterseniz entegre kondense su tahliyesini kullanmanızı tavsiye ederim. Kurutma makinesinin arkasında bulunan hortumun ucu kondense su haznesinden çekilebilir ve bir atık su bürosuna veya sifona bağlanabilir. Su artık otomatik olarak tahliye edilir ve kondense su haznesinin boşaltılmasına artık gerek kalmaz. Şimdi size gömlek ütülemede kolaylık yaratan bir öneri sunacağım. Buharlı düzleştirme programına 5 gömleğe kadar gömlek koyabilirsiniz. Bu programda gömlekler hafifçe ıslatılır ve verilen ısı ile düzleştirilir. Şimdi size çok yararlı bir aksesuar daha göstermek istiyorum. Kurutma sepeti. Bu kurutma sepeti ayakkabı, tüylü oyuncaklar ve yünlü giysileri kurutmak için idealdir. Bu sepet hav süzgecindeki her iki deliğe takılabilir. Bu sepet özellikle kazan içinde hareket etmemesi gereken parçalar için çok uygundur. Bu sayede tüylü ve kumaş oyuncaklar tamamen kurutulur ve yünlü parçalar tiftikleşmez. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve sizlere sunduğum küçük önerilerin işinize yarayacağını ümit ederim. Arzu ederseniz çamaşır yıkama ile ilgili videolarıma da bakabilirsiniz.